Freezing, dondurma yöntemi tüp bebek alanında son yıllarda gelişen önemli bir teknolojik uygulamadır. Bu yöntemle biz tüp bebek tedavisinde elde edilen fazla embriyoların saklanması, bu üçüncü gün embriyosu veya beşinci, altıncı gün embriyosu dediğimiz blastokistin e, saklanması, aynı zamanda üreme hücreleri, yumurta ve spermin e, dondurularak saklanma imkanını bize sunan önemli bir teknolojik uygulamadır. Biz tüp bebek alanında bunu e, özenle uyguladığımızda kişilerin e, tedavideki konforunun, gerek ekonomik masrafların düşmesinde önemli bir katkı payı vardır. Şöyle ki tüp bebek tedavisine giren hastalarda bugün için uygulanan en fazla embriyo sayısının iki, genellikle de tek olduğunu biliyoruz. Laboratuvar ortamında geliştirdiğimiz fazla embriyoların bir sonraki uygulamalarda kullanılmak üzere saklanılması bugün için tıpta mümkündür. Bunun yanı sıra herhangi bir kanser tedavisine girecek olan gerek kadın ve gerekse erkekte yumurtaların ve spermlerin saklanıp ve sonrasında bu kişilerin e, kanser tedavisini gördüklerinde yumurta ve sperm hücrelerinin zarar görebileceği bugün için artık bilinen bir e, problemdir. Bu problem sonrasında, kanser tedavisi sonrasında kişiler sağlıklarına son derece kavuşabilmekte. Fakat üreme hücreleri bundan olumsuz olarak etkilenmektedir. Halbuki tedaviye girmeden önce yumurta ve spermler bu dondurma yöntemiyle saklanıldığında kişiler tedavileri tamamlandıktan sonra çok rahatlıkla saklanan yumurtaları ve spermleri sayesinde çocuk sahibi olabilme imkanını yakalamışlardır. Bu teknik eksi yüz doksan altı derecede azot tanklarında gerçekleştirmektedir. Çok uzun yıllar saklanılmaktadır. Bugün için tıpta on yıl saklanıp dünyaya gelen embriyoların artık gerçekleştiğini bilmekteyiz. Ve bu teknik e, gelişmiş tüp bebek merkezlerinde yaygın bir şekilde kullanılmaktadır.